Kamasunta YouTube Channel topluluğunun bilgiye ve doğrulara değer veren güzel insanları merhaba. Videoya öncelikle sizlerden özür dileyerek başlamak istiyorum. Çünkü ben de isterdim size güzel şeyler anlatayım, geleceğe yönelik umut veren, moral veren projeksiyonlar yapayım. İçinden geçtiğimiz, hatta bizim içimizden geçen maddi manevi zorluklarla, hastalıklarla boğuştuğumuz bu kötü günlerde biraz da olsa yüreğinizi serinleteyim. Ama maalesef gerçekler hayallerimizden çok uzakta dostlar. Yaşadıklarımız yetmiyormuş gibi bir de karşımızda İstanbul'umuzu bekleyen bir deprem gerçeği var. Bu videoda size gelmekte olan İstanbul depremini bilimsellik temelinde anlatacağım. Kaç bina yıkılacak, kaç insanımızı depreme, daha doğrusu rant ve duyarsızlıkla heba edilmiş politikalara kurban vereceğiz. Ve hatta hangi tarihler aralığı İstanbul depreminin yaşanma olasılığı açısından tehlikeli. Deprem sonrası neler yaşanacak? Deprem anı mı yoksa deprem sonrası mı daha çok can kaybı yaşanacak? İstanbul depremi ülkenin bütünü için ne kadar tehlikelere gebe? Hatta altını çizerek söylüyorum. İstanbul depremi ulusal egemenliğimizin zarar göreceği bir facia mı olacak? Hepsini, her şeyi evirip çevirmeden, kem küm etmeden anlatacağım. Biraz detaylı ve uzun bir video olacak. Bilgiye ulaşmak istiyorsanız sonuna dek izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videonun herhangi bir bölümünde sizi şaşırtacak, ürpertecek gerçekleri duyabilirsiniz. Unutmayın ki deprem bir bilim ekolüdür. Yani laboratuvar gözlemleri yapılabilen, deneysel sonuçlarda kararlılık gösteren bir oluşumdur. Bilim iki ile ikiyi topladığında her şartta sonuç dörttür. Deprem bilimi de iki ile ikiyi toplayarak İstanbul depremi bize nasıl bir dram yaşatacak açıkça söylemekte. Ama körler görmüyor, sağırlar duymuyor. Sadece cebimizi doldurma ve rant kaygısı yaşıyoruz. Gerçekleri duymaya hazırsanız buyurun başlayalım anlatmaya. Yakın zamanda medyada şu başlıkları görmüş bulunuyoruz. Artık ciddi ciddi geliyor felaket. İstanbul Belediyesi tsunami anında gidilmesi gereken güvenli yolları, tsunami'den kaçış yönlerini gösteren tabelaları yol güzergahlarına yerleştirmeye başladı. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle Marmara açıklarına gemiler konuşlandırıldı. Deprem sonrası tahliyeler gemilerle yapılarak kurtarma çalışmalarına hız verilmesi planlanıyor. Deprem bilimcilerimiz ardı ardına tweetler atıyor, demeçler veriyor. Halkı ve baştakileri bilimsel hassasiyetleriyle uyarmaya çalışıyor ama yaklaşan kıyametin uyarıları kimsenin umurunda değil. İstanbul'da doğmuş ve İstanbul'da yaşayan bir arkadaşınız olarak umutsuzca ben de bekliyorum gelmekte olanı. Ülkemizin en ağır travmalarından biri olan doksan sekiz depremini milat olarak aldığımda geçen yirmi üç yılda gelmekte olan İstanbul depremi için soruyorum egemenlere, ne hazırlık yapıldı? Öyle Allah korusun Allah'a emanetiz gibi dini hamasetle depremin yönünü değiştirdiğini iddia eden şarlatan şeyhlerle yürümez bu işler efendiler. Allah size akıl fikir verir, siz o akıl fikirle önlem alır korunursunuz. Unutmayın ki Allah'ın evi Kabe dahi akıl fikirsizlikten ve Vehhabi yobazlıktan dolayı defalarca sel baskınına uğradı, yıkıldı, zarar gördü. Kentsel dönüşümü başarıyla tamamlayamayıp, deyim yerindeyse nakit dönüşümünü tamamlayıp toplanma bölgesi olarak seçilen yeşil alanlara ruhsat verilip A V M'lerin yapılması ve dev konutlar inşa edilmesinin dışında ne yapıldı, ne kadar yapıldı ya da yapılanlar ne kadar yeterli? Bırakın önlemleri, deprem sonrası enkaz yığını olacak İstanbul, özellikle Avrupa yakası için enkaz kaldırma planlarımız dahi yok maalesef. Enkaz temizliği protokolümüz yok. Toplanan enkazın, molozların nereye döküleceği hakkında planımız yok. Fikrimiz bile yok. Şayet depremden sonra molozları denize dökerlerse bu İstanbul için depremden daha büyük bir felaketin başlangıcı olur. Kıyı şeritlerinin yapısı, doğal habitat, ekosistem her şeye toplu katliam yapacak bir uygulamadır molozların denize dökülmesi. Molozların kırılıp içindeki demir çeliği ayrıştıracak altyapı bile kurulmadı. İçindeki demir çelikle dök denize kafasındaysanız, tabi molozların içindeki demirler denize döküldüğünde paslanmanın denize salınımı ile Marmara Denizi başka bir felaket yaşayacak. Yakın zamanda tanınmış bir deprem bilimcisi profesörümüz, önümüzdeki felaketin aynı zamanda ülkemiz için ağır bir tehdit olduğuna vurgu yaparak yaşanacak İstanbul depreminin tüm ülke ekonomisi ve dengelerini yıkıma uğratacağı ve uluslararası ilişkilerde elimizi zayıflatarak egemenliğimizi dahi tehdit edeceğini anlattığı bir yazı kaleme almıştı. Umarım etkili yetkili insanlar hocamızın bu uyarılarını yeterince ciddiye alarak gerekli önlemleri almaya başlamışlardır. Dostlar, bilimsel açıdan gelecek depremi anlamak ve gelecekte yaşanacak depremlerin tarihlerini yaklaşık olarak saptamak için geçmiş depremlere bakmak çok önemli. İstanbul on Eylül bin beş yüz dokuz akşam saat yirmi iki sıfır iki suları. Tarihe kıyameti sugra yani küçük kıyamet olarak geçen en büyük felaketi yaşadı. Ve bu felaket deprem yaklaşık dört dakika sürdü. doksan sekiz depreminin kırk beş saniyede nasıl bir felaket yaşattığını hatırlayın ve bunu dört dakika ile orantılayın. Bakalım karşınıza ne çıkacak. Merkez üssü adaların açığı, Kuzey Marmara fayının tamamı Ganos'tan Bolu'ya kadar tek parça halinde kırıldı. Öyle büyük bir deprem yaşandı ki Kahire'den Viyana'ya kadar her yerde hissedildi. Günümüz teknolojisiyle yapılan ölçümlerde yaşanan depremin şiddeti sekiz veya üzeri, hatta bazı kaynaklarda dokuz olarak gerçekleştiği açıklanmakta. O tarihte İstanbul'un nüfusu yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin kişi arası. Can kaybı ise yaklaşık toplam nüfusun yüzde onu, yani yirmi binden fazla kayıtlara geçen can kaybı dostlar. Evler yerle bir olmuş durumda. yüz ondan fazla cami yıkıldı. Büyük camiler ağır hasarlı, hatta Ayasofya'nın dahi kubbesi parçalanıp yıkılmış durumda. İlk yapılan minaresi de yıkılmış. Allah'tan o yıllarda şimdiki gibi çok katlı ucube yapılaşma yok. İstanbul'dan Çorlu'ya kadar büyük bir yıkım ve can kaybı söz konusu. Hatta öyle ki Çorlu nüfusunun üçte ikisi depremde hayatını kaybediyor. Ölümlerde izlenen dehşet bir tablo var. Depremde öyle büyük yarıklar oluşuyor ki insanlar bu yarıkların içine düşerek ölüyorlar. Hatta resmi kayıtlardan okuduğum tüylerimi ürperten şeyler de var. Bu yarıklara düşen insanlar, toprak tam kapanmadığı için insanlar diri diri gömülüyor ve günlerce yarıklardan çığlıklar yükseliyor. Yarıklarda kaybolan insanlar öyle üç beş kişilik gruplar değil. yirmi kişi, elli kişi, yüz kişi bir anda kendisini yarığın içinde buluyor ve arkasından tsunami geliyor. O yıllarda Galata surları yerinde duruyor. Gelen dalgalar Galata surlarının üzerinden aşarak şehre geliyor. Tahminen on on beş metre yükseklikteki surları aşan dalgadan bahsediyoruz dostlar. Tsunami'nin geldiği bölge bugünkü tahminle Sarayburnu, Yenikapı ve Tophane açıklarından diyebilirim. Yine kayıtlardan okuduğum bilgilerde şimdiki İstiklal Caddesi yani Pera bölgesi o tarihte kırsal bir alan ve Beyazıt Meydanı'nda patlamalar oluyor. Toprağın altından dehşetli bir görüntüyle kumlar fışkırmaya başlıyor. Tahtta ikinci Beyazıt var ve sarayında kendi odası da yıkılıyor. Çok küçük bir farkla depremden sağ kurtuluyor ve İstanbul'u terk edip Edirne'ye gidiyor. İstanbul kurulduğundan beri dostlar rutin olarak beş yüz yılda bir deprem döngüsü yaşanmakta. Son Roma Bizans arşivlerinde iki deprem kaydına rastlıyoruz. Bunlardan biri dokuz yüz seksen dokuz yılında gerçekleşmiş. Diğeri ise beş yüz elli yedi yılında. Yani Ayasofya'nın yapılmasından yirmi yirmi beş sene sonra, hatta Kayıtlara göre Ayasofya'nın kulesi de o depremde yıkılıyor. Mimar Isadora tarafından yeniden inşa ediliyor. Şimdi tarihleri sıralamaya yeniden başlayalım. beş yüz elli yedi, dokuz yüz seksen dokuz ve bin beş yüz dokuz. Yani İstanbul'un kaderi maksimum beş yüz yılda bir felaket boyutunda deprem yaşamak. Bu tarihsel deprem mekaniğinden yola çıkarsak bin beş yüz dokuz depremi sonrası beklediğimiz deprem dört yüz otuz iki ile beş yüz yirmi yıl aralığında, yani beklediğimiz deprem bin dokuz yüz kırk bir ile iki bin yirmi dokuz yılları arasında kapıyı çalmaya hazırlanmakta. doksan sekiz Marmara depremi sonrasında deprem bilimcilerimizin ölçüm ve araştırmaları sonrası biriken enerjinin kırılma süresi otuz yıl içinde gerçekleşecek diye açıklanmıştı. Yani beklentileri iki bin yirmi sekiz ila iki bin yirmi dokuz yıllarını işaret etmekteydi. Kanalımda klasik astroloji videolarını rastlamışsınızdır. Bu konuda anlatımlarım mevcut. Klasik astroloji dedim çünkü bugün anlattığımız astroloji bilgileri bilindik klasik astroloji metotlarıyla hazırlanmakta. Ama bir de kadim ezoterik astroloji var ki bu konuda fazla kaynağa rastlayamazsınız. Kadim astroloji Nostradamus ve ekolü vizyon anlatıcılarının kullandığı bir yöntemdir. Kadim astroloji konusunda detaylı bir video yayınlayacağım yakında. O zaman ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Günümüzde kadim astroloji ile uğraşanlar ve klasik astroloji tanımlarıyla bilgileri sentezleyenlerin, ki bunların içinde ben de varım, öngördüğü tarihlere bakarsak iki bin yirmi iki yılı Türkiye için tehlikeli bir tarihi işaret etmekte. Ama bu tarih kesin deprem habercisidir demek yanlış olur. Yalnız belli ki iki bin yirmi iki yılında yaşanacak bir kaos var dostlar. Biz iyi düşünüp en kötüye hazır olmalıyız. Çarpık kentleşmenin olmadığı bin beş yüz dokuz yılında iki yüz iki yüz elli bin nüfuslu İstanbul'da yaşanan depremin ağır felaketi ve yirmi bin ölümle atlatan kentimiz bugün depremde yıkılacağına kesin olarak tespit edilmiş ve bilinen sadece yüz bin binanın olduğu, son yirmi yılda yaşanan inşaat çılgınlığı ve rantla yapılan on binlerce depreme ne derece uygun olduğu bilinmeyen bina ile on yedi milyon vatandaşımıza ek olarak sayısı belirsiz, artık çığırından çıkmış durumda ülkemize depolanmış Suriyeli ve Afganlarla yirmi milyonun üzerinde olduğu tahmin edilen nüfus ile şu an dahi ambulansların, itfaiye araçlarının gerekli durumlarda zar zor girdiği sokaklara deprem sonrası kurtarma araçlarının nasıl gireceği ve enkaz kaldırma sorunu önümüzdeyken depremde en iyi ihtimalle birkaç milyon insanımızı, evet yanlış duymadınız, birkaç milyon insanımızı kaybedeceğimiz maalesef ortada. Deprem sonrası oluşacak kaosu düşünmek bile istemiyorum. Ulaşacak yardımları, ilaçları almak için insanlar sokak ortasında birbirlerine girecekler. Deyim yerindeyse birbirimizi boğazlayacağız.
Ve maalesef iddia ediyorum ki depremde atıyorum toplam on kişi ölecekse deprem sonrası yaşanacak kaosta bu sayıya en az üç kişi daha eklenecek. Olası depremin tarihini bilimsel deprem döngüsü ve kadim astroloji ölçümleriyle verdim ama tek ölçü bu değil dostlar. Harp teknolojisini artık hepiniz biliyorsunuz. Bu teknolojiye sahip olan devlet istediği an düğmeye basar ve beklediğimiz İstanbul depremini dilediği tarihte gerçekleştirir. Bu da ayrı mevzu. Ha bunun ne zaman yapar? Yapması için gerekçesi nedir? Üzgünüm. Gerekçeyi biliyorum ama açık açık söylemeye maalesef şu anki şartlarda çekiniyorum dostlar.